Double Bomb oynuyoruz. Bir dakika arkadaşlar, petleri şey arkadaşlar. Bugün sakiz oyunu oynuyoruz. Baloncuk <coughs> oyun ismi bir dakika. Evet arkadaşlar. Oyunun ismi açıklamada yazacağım. Ben şimdi bir önce para biriktirmeliyiz. Çünkü arkadaşlar bende o kadar para olmuyor. Açamıyorum yani. Bir önce sizlerle birlikte bunları açayım diyorum arkadaşlar. Bak bunlar arkadaşlar. Biriktirmiştim arkadaşlar biraz. Görelim ne gelecek. Biraz para geldi. Güzel arkadaşlar, güzel. Şimdi birlikte biraz pet açalım. Parıltılı geldi. Şimdi biraz kötü şeyler geliyor ama sorun değil. Aa, bak böyle şeyler hiç sevmiyorum. Ayarlardan düzelteyim. Olmuyor. Evet, sorun değil. Hemen biz buraya gidelim diyorum. Burada para kasmak çok kolay. Arkadaşlar 20 milyon arkadaşlar. Evet geldim. Biraz para biriktirdim. Bunları açmayacağım. Çünkü bundan açacağım. Hayır. Böyle şeyleri hiç sevmiyorum. Hadi gelelim buraya. Bundan açmayacağız arkadaşlar. Bakın bundan. Bundan açacağız. Çünkü arkadaşlar bu epik olan var ki. Bu daha da güçlü gibi gözüküyor yani. Bu daha güçlü. Eminim arkadaşlar.
Bu da çok çok güçlü. Ama biz onu çıkartabiliriz mi? Bilmiyorum. 2 nokta falan gücü var. Ama biz yine de bundan açalım. Arkadaşlar, bu çıkardı video.